Arkadaşlar merhaba. Hatay İnönü Caddesi'ndeyim. Şöyle biraz dolaşalım. Ne var ne yokmuş. Kampanyadaymış bunlar. Hepsi mi 50 liraymış? İyiymiş bunlar 50 liraya. Gayet güzel. Kampanyalı ürünler sadece nakitmiş arkadaşlar.
Şarkı ortam yıkıldı. Bende var, en sarışınlar bende var. En kalitelisi de bende var. Var. Yazdım her şeyi bestelere. Sürgün yok, gerek yok ehliyete. Akar bizlere dengelere. Düşmanlar kaldı benim en geride.
Hava soğuk falan ama herkes sokakta. Bayağı soğuk arkadaşlar. Sabah -1 dereceydi. Hatay'daki mağazaların önünde dolaşıyorum arkadaşlar. Çalmış neymiş burası? Kuru yemişti galiba. Daha içeriye girmeden mendiliniz hazır. Islak mendil. Neymiş gofret herhalde, vanilyalı gofret. Şu karşıda muzo vardı arkadaşlar. Buradan bar varmış. Şu Hatay Bornova Optik diyor ya arkadaşı, orada Muzo diye bir birahane vardı. Eskiden bizim arkadaşlar her akşam oraya takılırlardı. Erkek arkadaşları kastediyorum. Sene 90'lı yıllar. Kapanmış herhalde, işlemediği için kapanmış artık. Yok çünkü görünmüyor.
Dürüm. Ne dürümmüş burası? Dürümdenmiş arkadaşlar.
Biraz daha böyle hani sıcak böyle kaçıp biraz.
Burada otobüs firmalarının yazıhaneleri var. Burası Nokta durağı, Hatay Nokta durağı arkadaşlar. Bu Force neymiş? Bu Force'u da yeni görüyorum. Epeydir Hatay'ın bu kesimine gelmediğim için eskiden her hafta gelirdim buralara. Hatay'da güzel mağazalar vardır arkadaşlar ama eskisi kadar alışveriş yapamıyoruz artık. Kredi kartsızmış. Bir alana bir bedava. Ne varmış? Ne kadarmış? Fiyatlar yazmıyor. Her türlü eşya var. Elektronik eşya, ev eşyası. Burası da Migros arkadaşlar. Migros'un manav kısmı. Ne varmış? Burada neymiş bu? Avokado herhalde. Ananas. Can kardeşlerin Menderes civarında fabrikaları var arkadaşlar. Kuru yemiş.
Neymiş? Şalmış. 50 lira. Hemen sağ tarafta Tuğba kuru yemiş var arkadaşlar. Dubai çikolatasıymış. Ne kadarmış? Fiyat yok. İşaret var önünde. Salebin kilosu 10 bin lira civarındaymış arkadaşlar. Toz salebin. Yani gerçek orijinal salep.
Bak 22 güzel kadın şimdi. Bu da 20.
Şöyle geçeyim mi? Çiçekçi arkadaşlar. Rengarenk çiçekler ama boyuyorlar tabii bunları. Arkadaşlar hemen sağ tarafta Gülmar'ın manav kısmı. Havalar soğuk olunca her şey pahalı.
Eine kleine Summe, wo kommt. Aufzüge.
Ömer de gelsin.
Ben normalde kolay işleyen adam değilim.
Ben de değilim.
Elma şekeri 25 liraymış arkadaşlar. Eskiden amma çok elma şekeri yerdik. Biz çocukken öyle şeyler vardı. Horoz şekeri, elma şekeri. Şimdi çeşit çeşit şeker var. Tabii şeker de zararlı. Bu eldivenler ne kadar acaba ya? Ellerim çok üşüdü. Evde eldivenlerim var arkadaşlar. Eldiven almayı unutuyorum yanıma. Bakayım. Ay, hemen geçelim. Kırmızı ışık yanıyor bize.
Şey, konuşmadan şey yapamıyorum.
Etiket yarısı diyor ama fiyatlar ne kadar? Bakalım ne kadarmış bu? 300 lira, 150 lira demek.
Atom kış çayıymış arkadaşlar. Metroya doğru geldim arkadaşlar. İnsanlar ekmeğinin peşinde. Her şey çok zor artık. Burada da kuyum, bir de kebap var. Kırtasiyeciymiş arkadaşlar. Metroya girelim. Burası İzmir Spor Metro'ymuş arkadaşlar. Bizim metrolarımıza da bakalım. İzmir'in metroları temiz oluyor. Eskiden Ankara'nın metrosu çok kötüydü. Yeni belediye başkanı geldiğinden beri metrolarını hiç binmedim. O yüzden bilmiyorum. Temiz mi kirli mi? Metronun alt kısmına iniyorum arkadaşlar.
En derin metro 3 orada. Buralar o kadar derin değil. Arkadaşlar, tertemiz metro görüyorsunuz değil mi? Kaç dakika varmış? Başka zaman beklesem metro gelmez. Yani Balçova metro gelmez. Şimdi ilk gelecek olan kaymakamlık. Ben de 3 kuyularda ineceğim. 9 dakika sonra gelecekmiş. Şimdi gitti galiba. Metronun içi bile soğuk arkadaşlar. Başka zaman olsa burası fırın gibi oluyor. Arkadaşlar, metro geldi. Şimdi metroya biniyorum. Fahrettin Altay metrosu geldi yalnız.